Aracımız Renault Megane Joy pakettir. Araç beyaz renginde olup 1.6 motor ve 115 beygir gücüne sahiptir. 2019 model olan aracımız 4545 kilometrededir. Orijinal boya ve değişensiz hasar kaydı yoktur. Aracımızın bagajı 475 litre hacime sahiptir. Aracın arka koltuk kısmında Isofix çocuk koltuğu bağlantısı, katlanabilir arka koltuklar ve otomatik bagaj kapağı bulunmaktadır. Aracımızda opsiyonel özellik olarak ön konsolda bardak tutucular, 12 volt güç soketi, USB aux Bluetooth bağlantısı, manuel klima, hız sabitleme sistemi ve hız limitörü, elektrikli ön ve arka camlar bulunmaktadır. Araç hakkında daha fazla detaylı bilgi için dokay2.com.tr'yi ziyaret edebilir veya 0532 313 0013 nolu numaramızdan bizleri arayabilirsiniz.